Ama işini Ferhat'la halledeceğiz. Suyu ben Gökhan abi alıyorum, Çuval'ı okşuyorum sana.
Öyle iki. Ercan, geç. Hayır hayır, orada orada orada. Girişine, girişine Ercan, girişine. Güzel. Gel. Oğuz. Oğuz. Güzel.
Ne zaman yaptın?
Eray.
Ya şey yapmayın.
Ercan.
Ya ben çok atarım size ya. Eksik kalmayın.
Murat. Murat bir daha.
Beyler, şuraya bir izmarit geldi. Sönmeme ihtimali var mı size zahmet ya? Kontrol yapın hemen kimliği. Sağ olasın.
Bir daha.
Oğlum adam mı vuracaksın lan? Tutku. Mermi mi atıyorsun? Abi gel hep kendine. Bak abi sen gel oradan, gel abi gel, biz buradayız. Kadro burada.
Ayak içi ya. Ayak içi.
Bunlar tehlikeli abi.
İşte. Bak şimdi
Bomba atıyorlar abi, gel sen.
Kaptanlar konuşuyor.
Kaptan bravo kaptan.
Hayır kaskı giy kaskı.
Hayır hayır hayır.
Oğuz.
Gel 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 gel. Gel Erdem.
Beyler hadi. Ercan çizgini çiz. Uğruna ver.
Motivasyon abi işte. Biz onlara biraz şey geldi, oğlum şeker geldi.
Galip geliyor. Beyler hadi.
Hadi beyler. Hocam bak.
Hocam rakibe lazer atabiliyor muyuz?
Ben
Lazer
Belirli yerlere hariç tutabiliyorsun abi.
Evet değerli izleyenler, Karadeniz Holding Nazalı karşı karşıya gelecek bu mücadelede. Karadeniz Holding'de ilk yediler şöyle. Kalede Ercan, iki Ercan var. Savunmada altmış altı numaralı formasıyla yer alacak. altmış bir Uğur, on Erdem, yirmi Utku, doksan dokuz Oğuz, yedi Murat ve Karadeniz Holding mücadeleye başlıyor. Nazalı, Berat kalede, üç Ömer, on üç Şerafettin, yirmi iki Berkant, yedi Berkan, dokuz Anıl, beş Özkan. İlk tehlike Karadeniz Holding'den geldi.
Bizde o, bizde.
Orada Erdem topu alamadı. Şimdi bir tehlike olabilir değerli izleyenler. Berkan araya girmeyi başardı orada Uğur, tehlike büyümeden.
Yürü. Hadi. Murat, Murat sen devam et Murat.
Ben spikeriniz Ahmet Altay. Bu maçın anlatımında mikrofonda olacağım. Prestij Lig'de hemen tabloyu da sizlere aktaralım değerli izleyenler. Güncel tablo, hem sıralama hem de takımların şu ana kadar oynadıkları mücadeleyi, bu iki takımın oynadığı mücadeleyi sizlere aktaralım. Şimdi güzel bir dönüş. Takım arkadaşlarına baktı Oğuz. Ortası geldi ceza sahası dışına. Orada baskıya çıkan Özkan'dı. Ondan önce müdahale ettiler. Ercan, Uğur. Orada Erdem sıyrılmayı başardı. Pasını aktardı. Sol tarafta orta. Şut da geliyor. Son anda kaleci Berat golü izin vermedi. Ceza sahası içerisinde tehlikeli bir an. Berat dikkatliydi. Pozisyonu takip etti. Bir kez daha Berat ve top ağlara gidiyor değerli izleyenler. Karadeniz ikinci dakika içerisinde bir sıfır öne geçmeyi başarıyor. Kaleci Berat'tan hata geldi, uzandı. Daha sonrasında top ağlara gidiyor ve ikinci dakika içerisinde Karadeniz bir sıfırlık üstünlüğe geliyor değerli izleyenler. O karambolde golü atana, şimdi o atan ismi
Bizde o, bizde o. Erdem kafa.
Tekrar pozisyonu verilirse görmeye çalışacağım. Karşı atak olabilir, bir kez daha Oğuz bıraktı. Sol kanattan gerçekleşen atakta vuruş iyi değil. Karadeniz tehlikesi bir kez daha üçüncü dakika içerisinde.
Şimdi Nazalı. Orada istediği şekilde Berkan kontrol edemiyor istediği şekilde. İleriye doğru orta. Yetişilmesi zor bir top. Özellikle Oğuz o bölgede ileri hatta gol umudu olmaya çalışıyor. Karadeniz ekibinde. Kanatlardan Utku'nun desteği ara ara. Şimdi baskı da geldi. Şut da geldi. Erdem yokladı. Çerçeveyi tutturamıyor. Oğuz yine baskıdaydı. İkinci dakikada topu ağlara göndermeyi başarmıştı Oğuz. Şimdi tekrar Oğuz ceza sahası üzerinde. Orada destek de geldi Oğuz'a Murat'tan ama onun öncesinde faul. Özkan bileğini tutuyor. Oğuz'la birlikte Karadeniz Holding bir kez daha gole yaklaştı değerli izleyenler. Özkan'a yapılan müdahaleyi hakem yakındı o alana doğru faul işaret etti. Berat tekrar topu oyuna soktu. Baskı var. Savunma dikkatli orada Berkant. Orada özür diliyorum. Şerafettin de o pozisyonda. Ceza sahasında vuruş gelmedi. Dönen topta savunmada Özkan. Top ona çarptı. Şimdi bir karşı atak olabilir Berkan. Berkan'ın şutu az farklı, top dışarıda. Berkan'la birlikte Nazalı kaleyi yokladı. Bu pozisyonda sağ kanattan Berkan şutunu da çekti ama top ayağına iyice oturmadı. Etkili bir şut değil. Özkan ön baskıda olan isimdi Nazalı'da. Paslaşarak Karadeniz ekibi çıkmaya çalışıyor şu anda Murat. Pası geçmedi, savunma dikkatli. Son anda ayak koydu Berkant. Berkan ve Berkant isimleri. yedi numara Berkan, yirmi iki numara Berkant. Sonunda T olan. Şimdi Oğuz rakiplerinin arasından çıkamadı. Şut denemesi de geliyor. Savunma dikkatli. Ömer bu sefer savunmada geçit vermedi. Ceza sahasına doğru tehlikeli bir pozisyon olabilir. Özkan orada Ömer, özür diliyorum, ayak koymayı başardı. Ömer ayak koyunca tehlikenin büyümesini engelledi. Kaleci Ercan bu sefer de atakta olan Özkan'dı. Soğukkanlı bir şekilde Ercan. Şimdi sağ kanatta Murat. Murat'ın vuruşu son anda mükemmel bir kurtarış Berat. Gole izin vermedi. Uzandı ve tokatlamayı başardı. Murat yokladı. Be- Berat gole izin vermiyor. Tekrar Berat iki hamlede kontrol etmeyi başardı.
Uğur yapış.
Berkan'ın denemesi Ercan için rahat bir top.
Evet, kaldır kafayı. Doldur koridorunu.
Bu arada kaleci Ercan altmış, altmış altı numarada savunmada yer alan Ercan, iki isim de aynı olduğu için
Bravo. Uğur, son adamsın Uğur. Kaptan bravo.
onu da belirtmiş olalım. Şut denemesi Berat uzaklaştırıyor.
Sakin.
Sert bir şut Erdem'den geldi. Uğur derinlemesine oynamak istedi. Orada sahipsiz topun sahibi Utku oldu.
Evet. Hemen
Özkan birebir paslaşma. Hata geliyor, taç. Taç futsal kuralları gereğince değerli izleyenler ayakla kullanılıyor. Çizgilerin yakın olmasından kaynaklı olduğu için tellere, sağ tellerine rahat bir şekilde Erdem.
Son adamsın. Erdem son adamsın.
Erdem'e baskı vardı. Sıyrılmayı başardı. İki rakibini egale etti. Orada savunma çıktı.
Tamam, bravo.
Murat'a izin vermiyorlar.
Gel hemen kapa.
Ömer.
Kapa bizde o.
Özkan. Ercan.
Kale. Bravo.
Sonunda kaleci Berat.
Hemen geç.
Kaleye yönelen top. Bakın burada bu pozisyonda çok iyi uzanmış. Çok tehlikeli toplardır bunlar. Kalecilerin özellikle
Uğur. Kalenin önüne bir kişi. Depar at öne doğru.
geri geri, geri geri gitmeye çalışması zordur değerli izleyenler.
Bravo.
Oğuz ayak koymadı. Orada gerçekten de Berat'ı tebrik etmek gerekiyor. Karadeniz onuncu sırada yer alıyor. A ve B grubunun genel klasmanında. Nazalı hemen bir altta. O da on birinci sırada yer alıyor ama Nazalı şu anda bu turnuvada istediği şekilde her ikisi üç puanı birer galibiyete sahipler ama Berat burada gole izin vermedi. Dönen topta bir kez daha savunma bu sefer son müdahale Ömer'den, korner. İşaret geldi. Erdem. Erdem topu henüz kaybetmiş değil. Son müdahale Anıl'dan mı diye baktım. Hayır, Erdem'den diyor hakem.
Çok geri gelme, kal orada kal.
Anıl. Yanında Berkan var. Ömer desteği gitti. Kaleci Berat derinlemesine oynadı ama Uğur rahat bir şekilde kontrol etti, pasını aktardı. Kaptan da sağ tarafa Murat çeviremiyor. Uzaklaştırmayı başardı Berkant. Uğur. Uğur'un kontrolünde top dışarıda. Yanında Ercan var. Kendisini gösteren Utku.
Hadi erkeğin
Karadeniz ekibi hazırlık paslaşmaları içerisinde birebir gitmeye çalıştı Utku. Ömer araya girdi. Şimdi bir karşı atak olabilir. Özkan. Berkant.
Pasını ona rağmen aktardı. Pas Berkan'dan etkili bir pas değil.
Beyler hadi kaldır kafanı.
Pas hatası geliyor.
Adamın arkasında kalma.
Özkan'a çarptı orta alanda Erdem.
Adamın arkasında kalma. Hadi beyler.
Erdem tekrar aldı birebir paslaşmada.
Bravo.
Erdem'den akıl dolu bir pas ve top ağlara gidiyor. Bir kez daha Oğuz sahneye çıkıyor onuncu dakika içerisinde. Burada Erdem'in hakkını teslim etmek gerekiyor. İki rakibini egale etti. Daha sonrasında Ömer'le karşı karşıya zafiyeti yakaladı. Oğuz koşusu mükemmel. Ceza sahasında tam kale önünde.
Al yerini. Beyler al yerini.
Verilen ikramı geri çevirmiyor.
Utku dön.
Bekletmeden vuruşu ve top ağlarda. Oğuz'dan iki gol izledik.
Bravo. Oğuz bravo Oğuz.
Araya girmeyi başardı, bir kez daha top direkten dönüyor.
Evet hemen bas orada.
Kaleci Berat yumruklamaya çalıştı.
De.
Kontrol etse daha rahat olacaktı. Karadeniz ekibi bir kez daha gole yaklaştı Karadeniz Holding.
Çık koridorunu doldur çık. Beyler arkada kalma. Hemen boşa kaç.
Birebir paslaşma.
Bravo.
Şutla geliyor, mükemmel bir gol.
Beyler dön şimdi topa dön.
Çivi gibi astı Ercan.
Al yerini.
Mükemmel bir gol attı. Tam doksana. on birinci dakika Karadeniz iki dakika içerisinde iki gol buldular. Oğuz, daha sonrasında Ercan.
Dal beyler dal. Kalma aynı yerde.
Hani bir tabir vardır ya, doksana çivi gibi astı tabiri. Burada da hakikaten Ercan için aynı tabir geçerli değerli izleyenler. Ömer ayağından açtı. Erdem pasını aktaramadı Özkan. Şimdi araya girme çabaları Murat'tan. iki yedi numara mücadelesi izledik değerli izleyenler. Murat topu söktü aldı. Pasını aktardı. Ceza sahası içerisinde kale. Müthiş bir pozisyon yaşandı. Onu değerlendiremedi Oğuz. Önce zor olanı yaptı. Daha sonra kolay olanı kaçırdı. Oğuz'a bir kez daha Karadeniz Holding gole yaklaşıyor değerli izleyenler.
Evet beyler sakin tamam kal orada. Beyler dön topa adam al. Bak arkada gel buraya.
Uğur rahat bir şekilde paslaştılar. Murat Erdem göstermişti kendisini. Şimdi sağ kanada bıraktı Utku. Utku'nun şutu ve top ağlarda. on ikinci dakikada Karadeniz ekibi Utku ile birlikte skor farkını dörde yükseltiyor. İlk yarıda özellikle izlediğimiz oyun iki takımı da tarttığımızda şunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz ki Karadeniz ekibi on ikinci dakikada üstünlüğü eline aldı ve skor anlamında söylemiyorum bunu. Hani bazı tabirler vardır ya, çok erken olmasına rağmen maçı resmen psikolojik olarak bitirdiler diye. Şu anda onu yapıyorlar. Bakalım Nazalı buna bir karşılık verebilecek mi? Utku sağdan bindirmişti hatırlarsanız.
Murat koridorun boş, yürü oğlum. Bravo.
Ve Nazalı için şunu da kullanmıştım. İstedikleri şekilde turnuvada istediklerini elde edemediler. İki ekibin üç puanı var. Yani turnuvanın iddialı ekipleri değiller ama en azından orta sıralamalar için elbette o bölüm için söylüyorum. Yani on bir, dokuz, sekiz faul var. Özkan yerdeydi. Hakem pozisyona yakın faul işaret ediyor. on iki, on bir, on iki, on ikide denmez gerçi ama on, sekizinci sıralar için iddialı iki ekip. Erdem serbest vuruşu kullandı. Tabii ki Karadeniz ekibi Nazalı'ya göre daha şanslı. Onlar eksi üç avarajdalar. Nazalı eksi yirmi beşteydi. Şut geldi Oğuz'dan, etkili değil. Şu anda şu skora göre eksi yirmi dokuz avaraja gerilediler. Elbette bu da etkili. Yani burada şu anda her iki takımda bir iddiası yok artık. Ama en azından ortaya tüm varı yoğuyla mücadeleyi sergiliyor her iki takım da. Berat tekrar oyun hareketlendi.
Bravo, bravo.
Berat pas hatası geliyor, taç. Daha çok Ömer ve Şerafettin Berkant'la birlikte savunmada çakılı oynuyor.
Bravo Murat. Bravo, bravo, bravo.
Anıl da tabii ki onlara destek olan isim. Şimdi Anıl bileğini tuttu ama kramp mı girdi diye bakıyorum. Evet. Kendisini yere bıraktı. Bir basma söz konusu büyük ihtimalle. Murat İncesu şu anda rakibinin yanında. Anıl da ayağa kalktı.
Evet beyler, dön topa. Oğuz bravo Oğuz.
Hakem atışıyla birlikte Uğur tekrar oyunu hareketlendiriyor. Ercan. Utku takım arkadaşlarına baktı. Bir rakibinden mükemmel sıyrıldı. Pası da aynı güzellikte. Oğuz ceza sahasında topu kaybetti. Topu ararken Berat topu kontrol etmeyi başarıyor.
Adamı.
Oğuz orada belki de Murat'a dönebilse ki ilk aşamada topu istediği şekilde kontrol etmiş olsaydı dönüşü muhtemelen tehlike yaratacaktı Ömer.
Evet, Hadi.
Anıl, Murat, Anıl'ın çabası yetersiz.
Bravo, yürü Murat. Yürü oğlum bir daha.
Sağ kanattan Utku yine bindiriyor. Birebiri seven oyuncu. Berkant ayağa koydu. Son müdahale Ömer, korner.
Beyler görerek, görerek.
Karadeniz bir kez daha tehlikeli geldi Karadeniz Holding. Arka direğe doğru şut da geliyor bekletmeden ceza sahasında. Bir kez daha yokladılar Berat. Arda arda iki kurtarışa golü izin vermedi. Nazalı atağa çıkamadı. Taca gidiyor.
Utku. Utku düzeltti. Vuruşu Berkant.
Adamı öldürdü.
Sağ kanatta ceza sahasına doğru kaleci Berat.
Beyler tamam Oğuz bravo tamam.
Pozisyonu sezdi ve tam zamanında çıktı. Oğuz'a şans tanımıyor.
Gel geri biraz daha Murat, gel biraz daha abi.
Berat'tan kritik kurtarışlar.
Evet Uğur arkanda bak. Sağda.
Özellikle Nazalı'nın belki de skoru tabelada şu anda dört sıfır görmesinin nedeni kalecisi.
Evet Utku. Kaptan yürü. Arkandan geliyor kaptan. Bravo kaptan.
Çok iyi kurtarışlara imza attı.
Bravo. Kale bravo kale.
Şut geldi bir kez daha Berat.
Resim çektim hadi bakalım.
İşte bundan bahsediyordum. Belki de skor çok daha farklı ve Karadeniz'in sekiz sıfırları dokuz sıfırları görebileceği bir maçtan bahsediyoruz. Berat'ın hakikaten mükemmel kurtarışları var. İşaret geldi ceza sahasına doğru. Özkan karşıladı. Röveşata denemesi çerçeveyi bulmuyor. Oğuz yokladı. Berkan. Burada pozisyon tekrarı sizlerle birlikte Erdem. Direkten dönen top hatırlarsanız. Maçtan önemli anlar. Utku'nun gol anı.